Türkiye'de satılan yeni araçlardan ikisinin bir tanesi sedan, onların hatırı sayılır bir miktarda Civic. Ama bu değil, gerçek olanı. Geçtiğimiz sene yaz aylarında dizel otomatik kombinasyonuna kavuşan Civic Sedan, kullanışlılık özellikleri ve farklı tasarımıyla öne çıkıyor. Renault Megane, Toyota Corolla, Fiat Egea ve Skoda Octavia rakibi Japon 4 kapılıyı birlikte inceleyelim. Ama ondan önce hazır kar da yağıyor, görüyor musunuz bilmiyorum ama hava sıcaklıkları 7 derecenin altına indi. Kış lastiği takmanın zamanı geldi geçti bile. Siz kullanıyor musunuz aracınızda kış lastiği? Kullanıyorsanız hangi markayı, hangi modeli tercih ediyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz. Hadi bakalım. Honda Civic Sedan oldukça keskin ve biraz da meşgul bir tasarıma sahip. Gelin detaylara yakından bakalım. Ön led farlarla birleştirilen ızgara Civic'e spor ve baskın bir duruş katmış. Ayrıca tamponun burada açık, orada kapalı olan hava girişleri de sportif duruşu destekliyor. Kaputtaki kenara alınan o kuvvetli çizgilerde Civic'in genişliğini vurguluyor. Yandan bakıldığında D sedanları aratmayan Civic, RS'ten sonra gelen şu jantlarda hiçbir değişiklik yapmadı. RS'te, dizel otomatikte, Sport'ta, Sport Plus'ta hepsinde bu jant var. Evet, yedek parça açısından güzel ama kişiselleştirme için sıkıntılı. Keskin farlar ya sev ya nefret et havasında. Aksesuarlardaki şu minik spoilerla buradaki havada kalmışlığı biraz olsun törpüleyebiliyorsunuz. i-DTEC logomuz da dizel araç kullandığınızı herkese anlatıyor. Tamponlarda egzoz çıkışı yere bakıyor. Bence buraya sahte de olsa bir trapezoid çıkış fena olmazdı. Tutukluk yapıyor arada. Bak gitmiş. Kapı panelindeki düğmeden, anahtardan, ki anahtarımız şöyle, elimden görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ve şuradan açılan kapağın altında 519 litre gibi iddialı bir hacim var. Alan gördüğünüzden fazla bir şey sunmuyor size. Derinlik evet çok az değil, fazla değil. Bu yüzden arkaya eşya ettiğinizde aman diyeyim kafanızı çarpmayın. Çıkarken dikkat edin özellikle. Koltukları şuradan ve şuradan yatırıyorsunuz. O zaman da bir eşik var. Orada da yine ağır eşyalar için dikkatli hareket etmeniz lazım. Bagaj kapağını açarken açtığınıza da emin olun bu arada. Çok fazla geri düşme eğilimi gösteriyor. Kafanıza çarpabilir. Beyin sarsıntısı geçirmezsiniz. Hafif çünkü. Kapatmak için de çok kuvvet uygulamaya gerek yok. Ben bam güm yaptım ama bu da yetiyor.
Civic Sedan günlük hayatta birçok saklama ihtiyacınıza cevap verebiliyor. Katmanlı kapı panelleri 1 litre şişe taşıyabiliyor ama panel içleri Ford Focus gibi yumuşak malzemeyle kaplanmamış. Merkezi konsolda iki katmanlı bölmenin altta kalanında USB girişi mevcut. İki seviye arasında da bir boşluk bırakılması hoş. Vites konsolunda kol dayama altında derin bir göz ve onun üzerinde bir bardaklık mevcut. Torpido gözü yeterli ama güneş gözlüğü için cep düşünülmemiş. Arkadaysa yolcu koltuğu arkası cep, kol dayama ve kapı panelleri yolcuların eşyalarına yuva olabiliyor. Civic Sedan boyut olarak segmentinin üst sıralarında yer alıyor. Bu sayede sürücü ve ön yolcu oldukça rahat. Ancak sürücünün boyu çok uzunsa kafası tavana oldukça yakın olabilir. Bunu belirtelim. Burada omuz ve baş mesafesi benim için gayet yeterli. Orta boylu insanları da tatmin edecektir. Isıtmalı deri koltukların ve direksiyonun ayar skalası ise farklı boylardan insanlara güzel bir sürüş pozisyonu sunuyor ki Civic'te alçak oturmak da mümkün. Arka tarafta ise 2698 mm'lik aks mesafesi yolculara rahat bir diz alanı sunuyor. Baş mesafesi de eğimli tavana rağmen fena sayılmaz. Koltuklar altındaki genişlik ise ayakları rahatça açmanızı sağlıyor. Ortadaki koltuk yüksek, keza şaft tüneli de çok alçak sayılmaz. Yine söylüyorum, kol dayama varsa 3. yolcu dışarı. Isofix noktaları ise arkaya iki çocuk koltuğu bağlamanızı sağlıyor. Civic Sedan'ın direksiyonu başına geçtiğinizde ya da ön yolcu koltuğuna oturduğunuzda ilk intiba gayet hoş. Direksiyonun malzemesi güzel, deri koltuklarımız çok iyi, konsol üzerindeki plastik ve şuradaki gümüş ahşabımsı detaylar göz dolduruyor. Hoş. Ama biraz dikkat etmeye başladığınızda işler biraz can sıkmaya başlıyor. Mesela vites konsolundaki malzemeler sert. Arka kapı panelleri üst kısmı sert ama öndeki kapı panelinin üstü yumuşak ve kolunuzun dayandığı yerde de bütün kapılarda suni deri mevcut. İşçilik kalitesi göz dolduruyor yine. Evet, hani sert malzemeler olsa da sağlamlığı hissedebiliyorsunuz. Böyle sarsılan bir konsol yok önünüzde, yanınızda ya da Civic'inizde. Ama yukarıda saydığım rakipler, ilk başta söylediğim rakiplerle yarışabilen bir işçilik malzeme kalitesi var. Özel bir şey var mı? Şu ahşabımsı detay hariç yok diyebilirim. Honda Civic Sedan wa 7 エアバグ、レッドヘッドライト、クルーズコントロール、エレクトロニックパークブレーク、パドルシフト、サンルーフ、キレイスエントリー、レザーシート、折りたたみ式サイドミラー、17インチアロイがお待っています。
Bu sistemi daha önce size Civic Hatchback Sport incelememizde anlatmıştık. Bu yüzden genel bilgiler için sizi ekranın sağ köşesindeki videoya alalım. Gelin burada biraz detaylardan bahsedelim. Yukarıya yatık bilgi eğlence sisteminin ekranı da tuşları da dokunmatik. Çok güzel bir yerde girmedim arkadaşlar. <laughs> Böyle. Neyse. Hız mükemmel sayılmaz. Evet, menü geçişlerinde atıyorum navigasyona geçiyorsunuz. Çok hızlı değil. Ama kullanıma hızlıca alışabiliyorsunuz. Ses kontrolünü buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu tuş üzerinden de hareket edebiliyorsunuz. Ben tekrar sessize alıyorum. Apple CarPlay'inizin olması güzel. O menülere buradan geçebiliyorsunuz. Orijinal menüye dönmek için de Honda ikonuna tıklamanız yeterli. Evet, sistem kullanışlı yeterince ama bir Volkswagen grubu araçlarındaki kadar ya da Focus'taki kadar iyi mi? Bence değil. Civic Sedan segmentine göre uzun ve büyük sayılabilecek bir otomobil ama onunla şehir içinde yaşamak çok da zor değil. Rahatlıkla dar yollardan, iki tarafı park edilmiş tek şeritli yollarda ya da onların iki şeritli versiyonlarında iki araç yan yana geçebiliyorsunuz. Çok zor değil. Hareket halinde de keşke otomatik kararsa dediğim şu dikiz aynası güzel bir açı veriyor size ama özellikle benim oturuş pozisyonumda en azından orta koltuk kafalığı biraz görüntümü bozdu. Aynalar genişler, verdikleri açı da iyi. Ön tarafta görüşünüz güzel. Kılavuz olarak yeterince yüksek oturuyorsanız ya da uzun boyluysanız sağ ve soldaki kaput çizgilerinde kullanabilirsiniz. Bu şekilde park işleminde de ön arka sensörleriniz var. Şu soldan aktif edip kapatabiliyorsunuz park asistanını. Geri görüş kameramız da güzel ama çözünürlük açısından Ford Focus Civic'in önünde. Onu da belirtelim. Yalıtım tarafına gelelim. Motor yalıtımı mükemmel değil. Evet, bir dizel motor için çok aşırı sesli çalışmıyor ama yine Focus Sedan'la karşılaştıracağım. Onda daha üst devirlerde gelen bağırma sesi Civic'te biraz daha aşağıdan geliyor. Şu anda motorumuz soğuk olduğu için biraz fazla hırıltı var. Daha uzun süreli kullanımlarınızda kendisini duymuyorsunuz. Duymak istemiyorsanız da müzik dinleyebilirsiniz. Ses sistemimiz 6 hoparlörlü ama yeterli. Lastik sesi fena yalıtılmamış. Aslında ben Honda'larda çok memnun değilim bu durumdan ama lastik sesi iyi yalıtılmış ya da motor sesi biraz maskeliyor kendisini. Bunu söyleyebilirim. Rüzgar sesi de 100-110 itibariyle ufaktan gelmeye başlıyor. Konfor unsurlarında ben süspansiyon amortisör ayarlarına dikkat çekmek istiyorum. Çünkü baştan bir yorum yapamıyorsunuz. Biraz zaman geçirmeniz gerekiyor. Çünkü ya tamam çok konforlu, aa burada neden sekti vesaire dedirtebiliyor kendine. Yaylarımız sıkı ayarlanmışlar. Bu da gövdenin rigid kalmasını, kasislerden, bozukluklardan geçtiğinizde o fidget dediğimiz hareketi yapmamasını sağlıyor. Bu güzel bir şey. Amortisörler oldukça iyi çalışıyor. Dışarıdaki darbeleri içeriye fazla vermiyor ama bu süspansiyon sisteminin sesi biraz fazla, çalışma sesi fazla. Özellikle yüksek kasislerden geçtiğinizde kapama olmuyor ama bir lak diye bir ses geliyor. Ses fazla, arkada da özellikle alıyorsunuz bu sesi. Onun dışında konfor güzel.
Bozuk yollarda da rahat gidiyorsunuz. Zaten otobanlarda müthiş rahatsınız. Otobanlarda sizi rahatlatan bir diğer şey de şu: motor. Motor şanzıman harika ayarlanmış. 9 ileri otomatik, tam otomatik bir şanzımanınız var. ZF imzalı. 9. viteste 2000 devirde giderken hızınız 132. Bu da hem hızlı hem düşük tüketimli güzel bir yolculuk demek. Civic'i tebrik ediyorum. Buradan da Focus'a taş atacağım. Onur söylememiş incelemede ama dikkatli kullanırsanız o aracı, bir dikkat ederseniz kullanırken ikinci ve üçüncü vites kademelerinin birbirine çok yakın olduğunu göreceksiniz. Üçüncü viteste gidiyorsunuz, downshift yaptınız, sadece 200 devir fark ediyor. Civic'te durum öyle değil. Gayet güzel uzun aralıklı bir şanzıman var Focus'a göre. Şimdi soracaksınız, peki Civic'le ben keyif almak istesem nasıl bir karakterle karşılaşacağım? Şöyle, yol tutuşu açısından rahatlıkla söyleyebilirim ki Focus'tan çok uzakta değil. Focus kadar olmasa da ona çok yakın seviyelerde, iyi mertebede yol tutuyor Civic ama sizinle Focus kadar konuşmuyor. Diyorsunuz ki evet dönüyorum, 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 çok güzel çizgiyi tuttun ama konuş benimle direksiyon diyorsun yani. O iletişimsizliği beğenmedim. Biraz direksiyonumuz çok sert değil, yumuşak değil, ayarı da değişmiyor. Bir spor modumuz yok Focus'ta olduğu gibi yine. Focus'taki gibi stabiliz. Evet güzel. Önden kayma sınırımız ondan çok uzak değil. Arka çok fazla gelmiyor ama Civic'in ona göre bir eksiği var. O da şu. Ani yön değişimlerinde G kuvvetinin getirdiği savurma etkisine Focus kadar direnemiyor Civic. Yani şöyle göstereyim. Önce bir kasisimiz var. Ondan geçelim. Size konforu da uygulamalı olarak göstermiş olurum. Biraz yüksek bir kasis. Oldukça rahat geçiyor. Amortisör burada iyi iş çıkarıyor. Yaylar sıkı olsa da amortisör başarılı gerçekten. Ani yön değişimlerinde burun bir yerden sonra ufak bir kayıyor. Arka onu takip ediyor. Sonra toparlanıyor Civic Sedan. Ben kendisini beğendim ama Focus keyif arıyorsanız gitmeniz gereken seçenek. Onun dışında hani ben aşırı zorlamayacağım aracımı, şehirler arası yolda uygun tüketim istiyorum vesaire diyorsanız Civic gerçekten başarılı. Yani kasislerde de başarılı. Şanzımanın da kullanımından bahsedeyim. Kolay bir kullanımı var. Zaten takipçilerimiz biliyor. İlk aracı aldığımda da vites düğmelerinden bahsetmiştim size. Kullanımı gayet rahat. Kolayca alışabiliyorsunuz kendilerine. En üstteki P düğmesi durduktan sonra park modunu alıyorsunuz. R için geriye çekiyorsunuz. Geri vites, geriye çekme. Güzel bir çağrışım yapmış burada Honda mühendisleri. Tebrik ediyorum kendilerini. Ve geçişler de yavaş değil, hızlı. Ama R'ye geçtiğinizde ayağınızı frenden çekip o ara R'ye geçtiğinizde bir kavramada biraz gecikme var. Onu da söylemem lazım. Vites geçişleri normalde güzel D modundayken 2200-2300'e kadar çıkıyor gaz tepkinize göre normal modda. Ondan sonra vitesi bir üst kademeye geçiriyor. Şimdi size Civic Sedan'la ilgili, dizel i-DTEC Sedan'la ilgili diyebileceklerim bunlar. Biraz da uygulamalı görelim. Azıcık virajlarda zorlayalım kendimizi bakalım.
Güzel yürüyor gövde. Hafif sayılmaz. Çok ağır değil ama gayet güzel yürüyor. O dediğim şeyi gördünüz mü? Başta tekerlek üzerine bir bindi. Hafif bir kaydırdı. Ondan sonra topladı kendisini. Şanzıman iyi, hızlı da vites düşüyor bu arada. Ama konu vites atma hızı olunca Ford yine burada bir adım önde Honda'dan. Çevik yönleniyor. Bu Hatchback Sport incelemesinde de söylemiştim. Direksiyon hızlı ama dediğim gibi hissiz. Evet, bakalım şu su birikintisinden. Evet, doğrultuyu çok bozmadı. Güzel. Oo. Bu arada sert fren yaptığınızda flaşörleriniz de yanıyor. Az önce gördüğümüz üzere kasisi geç fark ettim. Lastikler ıslanmıştı. Ani bir fren. Yine de güzel durdu. Evet, müthiş yavaşlayamadı. Biraz aquaplaning'e girdik gibi oldu ama sonra topladı ABS işi. Evet, dediğim şey yine oluyor. Buradan ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama merkez kaça çok fazla direnemiyor. Başta bir kendini teslim ediyor, ondan sonra toparlanıyor. Civic'in dinamikleri bu şekilde. Yeterli mi? Yeterli. Focus kadar keyifli mi? Değil. Yalan yok. Durunca aklıma geldi arkadaşlar, onu da belirtmeden geçmeyeyim. Yakıt tüketiminde genel ortalamamı paylaşacağım sizle. Birazdan göreceksiniz. Şimdi sıfırladığımızda 6.4 yaktı. Biraz gazladık. Bazen saldık kendisine. Ortalama bunun altında rahatlıkla gezebiliyor. Ben sakin kullandığımda yine hikayelerimizi takip eden takipçilerimiz hatırlayacaktır. 4.3 litre bölü 100 kilometre gibi bir değer yakaladım. Yani sakin kullanımda özellikle 9 ileri şanzımanın verdiği o güzel oranlarla beraber Civic'le 4 litrenin altına inmeniz de mümkün uygun rotada. Stop start sistemi de birazdan duyacaksınız. Civic Sedan i-DTEC'le yaklaşık 200 kilometre yaptık. Şimdilik genel ortalama 5.7 litre oldu. Bu fena değil çünkü bu mesafenin sadece 60-70 kilometresini sakin kullanabildim. Genel olarak baktığımızda Civic Sedan Dizel Ford Focus Sedan'la benzer tüketimleri yakalıyor. Hatta onun biraz önünde ama Megane kadar iddialı diyemem. Dizel bir Civic Sedan istiyorsanız 119.900 liranız olmalı ama bu giriş paketi için. Test aracımız gibi Exclusive paket istiyorsanız fiyat 171.557 lira 6 Ocak itibarıyla. Şimdi rakiplere bakalım bir de. Megane Icon EDC için 161.900 lira isteniyor. Focus Sedan Titanium'da ise bu rakam 174.500 ama onun fiyatı opsiyonlarla bayağı uçuyor. Yani Civic dizel sedanın fiyatlandırması güzel ama en iyisi değil. Erken oldu. Gitmiyorum. Daha sonra gideceğim.
Civic Sedan i-DTEC'in olumsuz özelliklerini paket olarak anlatacağım. 1. Trip tuşu. Neden hala burada Honda? Bu trip tuşu neden hala burada? Şu sola alalım seni. Şuraya bir şey koy. Rahat rahat hareket edelim. Yapamıyoruz. İkincisi motor. Evet, dizel motor sessiz. Lansmanda da sessizliğinden etkilendiğimizi söylemiştik ama daha uzun süre maruz kalınca kendisine, bir de Focus'u da kullandıktan sonra Focus'un dizel motorunun sesi 3000 devir civarında rahatsız edici olmaya başlıyor. Civic dizelde bu rakam 2300 devir itibariyle geliyor. Biraz çıkalım hatta oraya. O hırıltılı homurtulu ses yavaş yavaş vuruyor 2300'de gördüğünüz gibi. Son kötü özelliğimiz için de ışıkları bekleyeceğiz. Stop start'tan bahsedeceğim çünkü. Normalde bazı araçların aksine Civic durduktan sonra pedala sert bastığınızda devreye sokuyor stop start'ı. Bu güzel bir şey ama stop start ikon modundayken klima açıksa devreye girmiyor. Normal moddayken klima açıksa çok kısa süre devrede kalıyor. Bir de şimdi denk geleceğiz. Sarsıntılı çalışıyor biraz. Görüyoruz. Bakalım. Olumsuz özelliği söyleyeceğiz ya, çalışmayası tuttu. Normalde 15 saniyenin üstünde durmuyordu kendisi. Çalışmadı ama sarsıntılı çalıştı en azından. Güvenin bana, ben diyorsam doğrudur. Civic Sedan boyutlarıyla zaten her zaman Türk ailesine hitap ediyordu ama dizelin gelişiyle denklem daha tatlı oldu. Yol tutuş konusunda Focus'a yaklaşabilen, tüketimde iyi iş çıkaran, işçilik kalitesi başarılı ve donanımlı bir C sedan arıyorsanız Civic Sedan i-DTEC'e bakmadan geçmeyin. İyi sürüşler.